Haksızlığa karşı haksızlık yapmak istersin. Ama bazen haksızlık yaptı diye vazgeçemezsin sevmekten. Senin canını yakanın canını yakmak istersin. Ama sonunda yaktığında o canı, asıl haksızlık ona bu kadar üzülmeden edemezsin. Haksızlığa uğrayan adam bir daha uğramamak için haksızlığa kapar kendini. Ta ki bir daha istese de bir şey hissedemeyene dek. Haksızlığa uğrayınca bir kere en zoru inanmaktır yine kendine. Hakkı yenen adam öfkeli değildir sırf. Utanır, utanır bütün bunlara izin verdiğine. Haksızlıktan değil, utancını kapasın diye karar verir kötü olmaya. Başkalarının umutlarına saplar hançerini. Çünkü korkar kendi umutlanmaya. Asıl haksızlık ihanet değildir. İhanetle aydınlığı kapamaktır. Umutları öldürmektir. Ta ki hayat kendi nefesini sana ödünç verene dek. Ta ki bir daha aynaya bakmaya cesaret edene dek. Şimdi herkes sevdiğinin ona gelmesini bekliyor. Herkes mutluluğu kendi hakkı biliyor. Herkes onca acının sonunda karşılığını istiyor. Peki bu hikayede yeğen kim sonunda mutlu olmayı hak ediyor? Haklı olmak yeterli değildir çoğu zaman. Olur mu? Her şeye rağmen zayıfları ezen kocaman kötülere rağmen küçük mucizeler olur mu hayatta? İyiliklerinden başka hiçbir şey kuşanmamış küçücük savaşçılar hak ettikleri mutluluğa kavuşacak mı sonunda? Bu sefer herkes hak ettiğini bulsun istiyorsun. Bu sefer içlerinden biri ölsün. Biri kurtulsun istiyorsun.